Daha önce İzmir'deydim. Ben buraya geleli sekiz sene oldu. Burada devam ediyoruz işte. Ben hanıma dedim, daha bundan kırk, kırk, kırk dört sene önce hanıma dedim buraya ev yapacağım dedim. kırk dört sene sonra geldim, ben buraya ev yaptım. Rahmetli babadan kalma burası. Her bahar ayları burası böyle olur. Ama yazın su tabii ki çeltik olduğu için, sulama olduğu için durmadan iniyor aşağıya yani bayağı iniyor. Tabii tabii millet, bütün millet gelip burada fotoğraf çekiyor. Tabii çok gelen var. Pazar günü mesela Gönen'den çekimler gelecek. Arkadaşlarım var benim orada. Her sene gelirler böyle bir iki senede bir burasının çekimini yaparlar. Megan kaç model?
Diğer köylere nazaran burası daha güzel yani şimdi şu durumda. Barajımız burada bak. Güzel yani. Turist gelsin, bilmem ne gelsin, işte seyretsinler burayı. Olmaz mı öyle? Olur.
Tabii camiden aşağısı bize ait, çok güzeldir. Manzaralı bahçemiz var. Her şeyimiz yazın çıkar yani. Kendimize yetiştiriyoruz. Böyle hiç şey yoktur. E, ilaçlı değildir yani. Kendi üretimimiz, bahçe yemişimiz var, cevizimiz var, armudumuz var, elmamız var. Hepsi var yani.